Abi.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi. Nasılsın?
Abi, Diyarbakır'ı nasıl buldun abi?
Diyarbakır, Amed, Amed Başkentimiz.
Başkentimiz.
Değil mi?
Amed başkentimiz arkadaşlar.
Başkentimiz.
Evet.
Seviyoruz Ahmet.
Sen de başkanımız olmak ister misin abi?
Başkan ben olayım.
Evet, sen ol abi. Belki ülke daha güzel yönetilir.
Abi.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi. Nasılsın?
Abi, Diyarbakır'ı nasıl buldun abi?
Diyarbakır, Amed, Amed Başkentimiz.
Başkentimiz.
Değil mi?
Amed başkentimiz arkadaşlar.
Başkentimiz.
Evet.
Seviyoruz Ahmet.
Sen de başkanımız olmak ister misin abi?
Başkan ben olayım.
Evet, sen ol abi. Belki ülke daha güzel yönetilir.
Abi.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi. Nasılsın?
Abi, Diyarbakır'ı nasıl buldun abi?
Diyarbakır, Amed, Amed Başkentimiz.
Başkentimiz.
Değil mi?
Amed başkentimiz arkadaşlar.
Başkentimiz.
Evet.
Seviyoruz Ahmet.
Sen de başkanımız olmak ister misin abi?
Başkan ben olayım.
Evet, sen ol abi. Belki ülke daha güzel yönetilir.